Unutulduk mu? Yayına gelecek. Bir kümes kuduruyor. Bir daha, bir daha. Kurtulduk be. Merhaba, hoş geldin. MD. Arap kuş maşallah. Bir hareket yaptı değil mi? Olmuş. Kuş. Yavrular çıkıyor. Yavrular da yavaş yavaş. Canlı yayını bırakırsak 3 kişi gelir.
Yayın yapın ya. Almayanlar abone olsun. Gerçi daha 3 dakika olursa. Eyvallah, hoş geldin. 03 03 03. İstanbul, Uğur geldin, güvercin İstanbul. İyi akşamlar abim. Uğur gelmiyor mu İzmir'e Uğur? İzmir'e yolun düşerse beklerim Uğur İstanbul. Yavru ayaklarını açmış. Ama düzeliyor. İnşallah düzelir. Çok güzel bir yavru. İçeri uçup giden. Başına iyi akşamlar, sağ olun. Bizim de bir ofisimiz var Buca'da. Elit gayrimenkul. Elit. Başaran inşaat benimdi ya. Ben bitirdim inşaatı devrettim. Ofisimiz var Buca'da.
Hayırlısı, hayırlısı. İyi akşamlar. Başına evet, beğeni yapmayın arkadaşlar. Hadi bir yüzümü görün, mübarek yüzümü. Birer beğeni ister, bakın 12 kişiyiz. 3 tane beğenimiz var. Şu yayın çıksın keşfet arkadaşlar. Keşfete düşelim lütfen. Allah Allah, bizim gençler nerede bu ya? Yayınlarımız 50 kişi, 40 kişi. Çok kalabalık oluyor da tabii ben nereye kalabalık arkadaşlar. Bir süredir canlı yayın açmıyorum. Ondan da kaynaklanıyor yani. Arkadaşlar abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım. Sizden süper teşekkür istemiyorum. Ama yok da hani Trip Travel 003 dayı diyeceksin yere başladı yine. Böyle bir isteğimiz yok da olsun arkadaşlar bu yayın. Buyurun.
Yapmışlar.
Şey yapar lazım olur herhalde ya. Tamam.
Ay, çok
Yok yok. Tamam hallederim ben. Size şöyle bahçemi göstereyim arkadaşlar. Bakın bunları eleme bunlar. Bunları ben kendi ellerimle ektim. Domat, biber, patlıcan. Şimdi gidelim kuşların yanına. Hı hı. Şöyle. Kuşların yanı daha iyi arkadaşlar. Yok mu beğeni yapan? Yorum yapan? Kapat ya. 29 kişi var. Ne beğeni var? Ne yorum yapan var arkadaşlar. YouTube algoritması bizi atmaz şimdi keşfete. Keşfete düşmemiz için beğeni olması gerekiyor. Beğeni. Bakın size canlı yayında kuşları gösteriyorum. Daha ne yapayım? Millet açıyor duvarları gösteriyor. Canlı yayında.
Ya çiçeklerini gösteriyor, duvarları gösteriyor arkadaşlar. Alan doldurmak için biz bakın kuşları gösteriyoruz. Allah Allah. Beni sevmiyorlar galiba bunlar ya. 22 kişi var. Seyreden 3 tane beğeni var. Gençlik. Hadi arkadaşlar. Her yayında aynı şeyi söylüyor. Ondan yayın açmıyorum ya. Vallahi ondan canlı yayın açmak istemiyorum yani. Girip çıkan bir sürü var. Yayın sonunda bakıyorum 2000 kişi girmiş çıkmış yayına. 1800 kişi, 1500 kişi neyse. Bir bakıyorum beğeni 3 tane, 5 tane, 10 tane. Yeter ya. Emeğe saygı arkadaşlar. Ya bu ne var ya? Biz sadece beğeni butonuna basacaksınız, beğeneceğiniz ya. Sizden para istemiyoruz, pul istemiyoruz arkadaşlar. Bak şu anda 37 kişiyiz maşallah. Aleykümselam. XIR. Yani kimseden para dilendiğimiz yok ha. Sadece beğeni istiyoruz, onu bile yapmıyoruz ya. Abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, bildirimlerinizi açın, yorum yapın, bu yayını paylaşın. İstediğimiz bu. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz arkadaşlar. Aleykümselam Roblox dünyası. Demiyoruz başkaları gibi süper teşekkür alın. Şunu yapın, bunu yapın demiyoruz kardeşim. Sadece istediğimiz kuru bir beğeni. Onu da esirgemeyin ya. Sonra ne oluyor? Açmak istemiyoruz işte canlı yayın. Biraz da beni görün ya. Bu ihtiyarı görün biraz da. Ya adam açıyor, salondaki çiçekliği gösteriyor. Saksıyı onu bile seyreden beğenen var. Bizde yok arkadaş. Geçmiş olsun. İki yavrumu da diyorsun kediye kaptırdım. Dikkat etmen lazım abicim kedilere. Bak biz burada nöbet tutuyoruz. Balkondayım şu anda ben. Zeminde kuşlar yerde. Ben nöbet tutuyorum şu anda. Kediler gelmesin diye. Teşekkür ederim Roblox dünyası.
Bunlar aslında hava kararıyor artık. Acıktılar da. Bunları kapatmamız lazım arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben gideyim yemlikleri alayım. Hem yemlikleri alayım, inşallah yayın kesilmez. Hem bunlara yem verelim. Bunları kapatalım. Hava kararıyor çünkü. Bakın. İyice İzmir'de hava kararacak şimdi. Kalmasın kuşlar. Ya ışıkları var da öbür kuşları da açacağım çünkü. Şeyi var, kümesin ışıkları var. Nasıl duydular görüyor musunuz sesi? Hepsi şeye, pergüle. Bu sesi duydular mı? Yemliğin sesini hepsi pergüleye çıkar bunlar arkadaşlar. Bunlar öyle bir keçibaş bunlar. Şimdi içeri girmeye çalışıyorlar. Kuşuna göre değişiyor abicim o. Hazır kuş farklı. Uçan hazır kuş farklı. Damızlık farklı. Yavru farklı. Hadi bakayım be gençler. Ha, beni yiyeceksiniz beni. Bak fırsat bulsalar var ya beni yerler arkadaşlar. Bunlar öyle bir keçi baş. Bunlar öyle bir keçi baş. Şunu da götürelim. Haydi. Haydi yavrular. Bakın bu yavrular kaldı şimdi dışarıda. Ya öyle bir şey ki. Şu acemi yavrular. Bunlar hepsi yavru ya. Hepsi yavru bakın. Hepsi yavru. Zaten farkındasınız, görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bak bir tane de orada kaldı yavru. Gel. Haydi. Bak hava kararıyor, gir. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, şu bıyıklı erkek var ya arkadaşlar. Beni her gün sinir ediyor. Gireceksin işte. Şimdi arkadaşlar bunu böyle koyacağız. Siz bunları seyrede koyun. Kapatmayalım canlı yayını da. Siz bunları seyredin, ben bunlara bir su koyayım.
Hadi girin suyunuzu da için. Şimdi bunları kapattık. Şimdi bunları açalım 5 dakika. Zaten şarjımız da biter. Yemlik az olur mu Yasin ya? Ne azı ya? 3 tane koca yemlik ya az olur mu? Bakın çıkmak istemiyorlar ha. Çünkü neden? Güneş batıyor arkadaşlar. Yasin demiş yemlik az. Bak bakayım az mı yemlik? Neresi az? Yasin. Yiyorlar, yiyen çekecek. Zaten bu o 3 yemlikten fazla yemlik de koyulmaz ki buraya. Ya üst üste alt alta boş ver sen. Onlar çoğu yavru, onlara kusacaklar yerde. Yasin kardeşim. Evet arkadaşlar, beğeniler yok mu beğeniler? Bunlar yavrular. Üst üste diyorsun ama bak orada bak yavrulara gidiyor, kusuyorlar. Atlayan yavrular var. Ha ne oldu üst üste ne oldu şimdi Yasin? Doyan gitti bak. Zaten buraya daha büyük yemlik koyamayız ki. Ah yavru ah. Ah şu yavru ah. Atlıyor atlıyor dayak yiyor. Üst üste olsun bizim olsun ya. İşte böyle arkadaşlar. Zaten yakında canlı yayınları şey yapacağım. Sırf aboneler gelebilecek arkadaşlar. O zaman belli olacak. Beğeni yapan yapmayan, seyreden seyredilmeyen.
Teşekkür ederim Yasin. Sağ olasın. Ya şimdi çok yavru atlamış aşağıya Yasin. Onun kalabalığı da var orada. Bak şimdi görebilirsek karanlık ama çok yavru aşağıya atlamış. Bak bunlar hep yavrular bak. Bak. Burada yavrular var. Görünüyor mu bilmiyorum. Bak şimdi onlar da yeme düşmüş çoğu. Orada var bak bir tane. Yani daha fazla yemli hani ihtiyaç, hani büyük olsa yemlikler ayrı da ama buraya sığmaz. 3 tane anca sığıyor kümese. Zaten bitiremiyorlar o yemleri. Bak baba beyaz gitti. O bir yavrusu atlamış o yerde. Sivrisinekler de çıkmış vallahi. Arkadaşlar siz siz olun. Benim kadar delilik yapmayın. Bu kadar çok kuş beslemeyin. Neden diyeceksiniz? Ya zor aslında. Yani bakımı zor, her şeyi zor da. Sağ ol Aras Akademi, hoş geldin. Teşekkür ederim. Dedim bir canlı yayın açayım Aras Akademi. Bir takım damızlık ne kadar yazmışsın? Valla 5000 liraya da var. 6000 liraya da var. Var yani bizde. 4000 liraya da var. X. Bunları da doyurdu karnını. Şimdi biz bunu alacağız. Çünkü neden? Demin demiş ya bir arkadaş. Çok az diye. Aslında az değil. Bakın şimdi doyanlar çekildi hepsi. Geri kalanlar onu bitiremiyorlar. Ben sonra alıyorum arkadaşlar. Sonra o şeyi alıyorum onların önünden. Ne onun adı? Yemlikleri. Şimdi bakın bunlar buraya. Hadi bakayım gençler. Bu da az ama dur şimdi dur doldurayım bunu ben size. Vallahi canlı yayında da bu işler iyi mi kötü mü bilmiyorum ama isimleri olmaz mı ya? Allah Allah. Şey nereye gitmiş ya? Tas. İsim çok. Alparslan var. Cabbar var.
Bulut vardı gitti, Paşa vardı gitti. Var oğlu var. Alparslan nerede? Alparslan yavruları besliyor. Aras. Ah. Ya ben geç kaldım bugün bu canlı yayından, bunlara geç kaldım yemleme saati. Aslında geçti bunları da. Çünkü gökyüzü kararıyor şimdi. Alparslan bak nerede göstereyim sana. Aras. En üstte bak yavruyu besliyor. İki yavru var onda. Bu kim ya? Bak şimdi yavruları besledi çıkıyor. Gördün mü Yasin? Yayındaysan bak ne oldu, bomboş oldu. Sırf yavrular kaldı başında. Şimdi arkadaşlar şunu 2 dakika buraya koyacağım. Çünkü neden? Su alacağım şu kuşlara, taze bir su koyayım. Taze taze sularını da değiştireyim. Oy oy. Ya 100 güvercin yerine 50 tavuk beslesek göbeği dönecek. Birden içeri geliyor su. Bunlar da çok tez canlı abi. Çok tez canlı, çok. Yani o kadar tez canlılar ki. Hemen yemekten sonra duruyorlar. Bak dışarı çıkıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Yayını izleyen varsa dışarı çıkıyorlar. Su istiyorlar. Hadi yavrum, hadi yavru, hadi yavru. Sularını da koyduk, yemlerini de koyduk. Haydi uğraşma. Dur, dur, dur. Orada sıkışırsınız. Bir kısım yemde, bir kısım suda. Tabii sıkışırsınız. İşte böyle arkadaşlar. Uğraşmak, uğraşmak, uğraşmak. İşimiz, gücümüz uğraşmak. Bitmiyor ki. Uğraşmadan da olmuyor. Kuşları doyur. Yemlerini ver, sularını ver. Oy, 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 oy. Hava 40 derece. Ne olacak böyle bilmiyorum.
Bizim canlı yayında gençler yok bugün piyasada Aras. Ya epeydir biz de ara verdik ya ondan herhalde. Bir yarım saat daha dururuz. Şarjım bitecek. Şarjım biterse kalacağız yarı yolda. Allah. Aleykümselam Deniz Deniz. Hoş geldin. Allah. İşte buraya geldik. Telefon çekmeme. Canlı yayın her zaman yapıyordum da Aras. İşte bu sağlık problemini aşarsak. Vallahi dışarıda çok güzeldi yayın. Ne oldu bilmiyorum. Bozduk arkadaşlar. Neyse. Bir arka bahçeye çıkayım bari ya burada. Yapamayacağız bu yayını galiba. Fark etmez. Kablomuz 50 metre. Ya şarj sorun olmasaydı ben içeri girmezdim arkadaşlar da. Şarj problemi var. Telefonun şarjı bitmesin. Bak burada çekecek şimdi. Çünkü neden? Bir saniye arkadaşlar. Kimse bir yere gitmesin. Burada da ışık niye böyle yapıyor onu anlamıyorum ya. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Çözemedik bunu gençler.